Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veren siteler. Siteler eski siteler olacak dostlarım. Zaten yeni site olsa da beğeni farkı olmuyor. Her defasında beğeni atın, destek olun diyorum. Ancak ne yazık ki kimsenin umurunda olmuyor. Her neyse, birinci sitemiz ile başlayalım. Birinci sitemiz iki yüz elli free spin ya da iki yüz elli free bet deneme bonusu veriyor. Free bet sadece futbol ve basketbolda geçerli. Free bet ile tek seferde tüm bakiye olmak üzere minimum bir altmış orandan üçlü kombine olacak şekilde bahis almanız lazımmış. Ve kuponunuz kazanırsa da olası kazancın üç katı kadar bu şekilde bahis yapmaya devam etmeniz lazımmış. Free spinler Pragmatic Play sağlayıcısının Gate of Olympus bin oyununda geçerli. Free spinlerden elde ettiğiniz kazancınızı Pragmatic Play sağlayıcısının slot oyunlarında üç katı kadar çevirmeniz lazımmış. Çevrimi yapınca istediğiniz şekilde oynamaya devam edebiliyor musunuz dostlarım? Deneme bonusuyla minimum iki bin beş yüz T L bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da beş yüz T L çekebiliyor musunuz? Deneme bonusunu bonus talep menüsünden kendiniz talep edeceksiniz dostlarım. Birinci sitenin adı Betlivo. Güncel giriş adresi de yüz kırk dokuz. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz elli T L deneme bonusu veriyor. Deneme bonusuyla tüm oyunlara katılabiliyorsunuz. Bir kısıtlama yok dostlarım. Free spin satın alımı vesaire de serbestmiş. Bir katı kadar çevrim yapmanız lazımmış. Ardından minimum beş yüz T L bakiye yapmanız lazım. Yapmanız halinde de o beş yüz T L'yi çekebiliyormuşsunuz. Herhangi bir yatırım şartı bulunmuyor. İkinci siteyi çok uzatmak istemiyorum. İkinci sitenin adı DinamoBet. Güncel giriş adresi de sekiz yüz seksen yedi. yedi yüz dördüncü her gün bir deneme bonusu videomuz bu kadardı. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.